Herkese merhaba, ben Cemre Baysel. Bugün Onedio'da sizden gelen soruları cevaplayacağım ve çok heyecanlıyım. Başlayalım. Başlıyorum. Aldım. <laughs> Tanındığın en garip yer neresiydi? Ee, bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum. İlk sorudan patlamam. Otobüs falan mı? Yok. Biniyoruz. Bilemedim. Ama cevapladım mı? Sayılıyor mu? Ee, pas. Şu an oynadığın rol arkadaşlarınla bir WhatsApp grubunuz var mı? <laughs> Dedikodu yapıyor musunuz? Üf. Yani öyle böyle değil. Tabii ki de var. Üç tane kız arkadaş grubu. Efsane şeyler dönüyor. Geçtim. Şu an gözlerini kapa ve elini çantana sok. Çıkan ilk şeyi bize göster. Çantam yok ama çıkan ilk şey kesinlikle parfüm şişem olurdu. Kocaman bir parfüm şişesi var. Hiç flört uygulaması kullandın mı? Hayır, tabii ki de. <laughs> İlk kazandığın paranla ne yapmıştın? Telefon almıştım kendime. Elmalı. Elmasızdı. Ben elmalı aldım. Hayranlarınla yaşadığın komik ya da sinir olduğun bir anını paylaşır mısın? Bu akşam kiminle yemek yemek isterdin? Yabancı bir oyuncu olabilir. Şu an hayatta olmayanlar da dahil. Bütün soru hakkını tek şeyde kullanmış. Sibel, Şahin X X. Sinir olduğum bir an yok. Komik de ya ben çok çok hayranım yok herhalde benim, bilmiyorum, dışarıda bir şey yaşamadım hani böyle. Sadece sosyal medyada çok güzel paylaşımlar, editler yapıyorlar. Onları görünce çok mutlu oluyorum. Tek tek bakıyorum, beğeniyorum. Pas. Böyle oluyor değil mi? Bu doğru kullanıyorum şu an. Bize bir selfie çeker misin? Şu an çekiyor muyum? Çekeyim. Dur çekeyim. Güzel çıkmıyor şu an. <laughs> Çektim. Hassas noktan nedir? Şu şu olsa asla dayanamam dediğin. Sanırım haksızlığa tahammülüm yok. Haksızlığa uğramaktan, haksızlık yapmaktan hep korkmuşumdur, çekinmişimdir. Tahammülüm yok. Bir moda akımını çok saçma bulup daha sonra onun kölesi oldun mu? Hayır. Hoşlandığın kişinin yanında yaptığın en saçma şey? Yok. En son birine yanlışlıkla attığın mesaj nedir? Öyle büyük bir şey yok. Yanlışlıkla şey atıyorum. Etiket atıyorum yanlışlıkla. Elim çarpıyor bazen. Daha önce bir sosyal sorumluluk projesi için şarkı söylemiştin. Sesin çok güzel. Bir nakarat mırıldanabilir misin? Sesim gerçekten çok kötü. Öyle bir şey yok maalesef. WhatsApp profilini gösterir misin? Ay göstereyim. Böyle şeyleri seviyorum. Oldu mu? Galerindeki son fotoğraf. Oh! <laughs> Çok güzel fotoğraf çektim. Onu göstermem lazım. Gelirken çektim. on dakikalığına görünmez olsaydın ilk ne yapardın? Seni çok seviyorum. Teşekkür ederim. Işınlanabiliyor muyuz? Çünkü yolu var, <laughs> trafiği var, şeyi var. Bir yere gitmeye kalksak gidemeyiz. Bilmiyorum, on dakika şu dışarıda dolaşırdım. İnsanlara öyle yapar bakardım. Ne yapıyorsunuz diye. Telefonlarına bakardım. Parasını en çok neye harcar? Yemeğe mi, içeceğe mi, kıyafet mi, yoksa parfüm veya makyaj malzemesi mi? Yemeğe.
Yemek yiyorum çok. Yapma bu kadar. Ay gitti bir tanesi. İlk canlandırdığın karakterin ilk çekim günü ne hissettin? Seni çok seviyorum. Teşekkür ederim. Ben sizi çok seviyorum. İlk işim Yeşil Deniz. Orada çok heyecanlanmıştım. Konuşamıyordum. Bir de saçımı çok kötü yapmışlar. Çok ağlamıştım. Saçım kötü oldu diye. Öyle bir gündü. Bir şeyden kurtulmak için en çok hangi bahaneyi kullanırsın? <laughs> Çok iyi. Annemi kullanırım. Şey derim. Annem böyle dedi. Annem çağırdı. Annem... Ya anne ya, anneyle ilgili her şeyi... Ay bunu kendimi şu an ele verdim. <laughs> Hiç hoş olmadı. Neyse. Yabancı değilsiniz zaten. En çok kullandığın uygulama ne? Instagram dışında. Ney? Bu kadar düşünmemek gerekiyor değil mi yani? Çok zor bir şey değil. Hayır. <laughs>
Ekran sürene bakmak ister misin?
Aa, nasıl bakılıyor? Instagram, WhatsApp, Twitter, Google Maps. <laughs> Öyleymiş. Sıkıldınız mı ya?
Yo.
Sıkılmadık değil mi? İzlersin yani değil mi? <laughs> İyi bir stalkçu musun? Sende öyle bir tip var. Eğer bildiysen bir örnek anlatır mısın? Bu arada çok güzelsin. Teşekkür ederim. İyi bir stalkçu, stalker değilim. Yakalanırım yani. O yüzden o işleri bıraktım. <laughs> Yakalanmamak için. Tadımız kaçmasın diye bıraktım. <laughs> Bir dizi çekilecek ve kastı sen oluşturacaksın. Kimleri isterdin? İstemediklerimi sayayım mı? Saymayayım. Geçtim. En çok kullandığın kelime? Aynen diyorum çok. Bayağı diyorum. Ondan sonra ee, hmm, hadi falan, hadi falan yapıyorum çok. Bunlar benim sabit kelimelerimdir. Biri böyle WhatsApp'tan yazdı mı benim dilimle yazar yani. Bugünlerde meşgul olduğun şey ne ve seni etkileyen? Bugünlerde meşgul olduğum şey iş güç. Koşturuyoruz. Ay bitiyor. Hmm, bitmesin. Spor salonunda makyaj yapanlardan mısın? Hayır tabii ki de. Gidiyorum spora. Hasta mısın falan diye soruyor hocam. Alışamadın mı ya ama artık? Evden çıkıp geliyoruz işte. Karantinada kiminle kalmak istemezsin? <clears throat> Kiminle kalmak istemem? Sıkıcı, yemek yemeyen. Sıkıcı olmasın, yemek yesin, karantinada kalabiliriz. Arkadaşların genelde hangi özelliğinden şikayet ederler? <laughs> Çay kahve içmiyorum ve bu onlar için büyük sıkıntı. İçelim mi kahve? Yok, siz için ben böyle oturuyorum falan, su içiyorum. Hiç kahve arkadaşı, arkadaşı değilsin diyorlar. En çok ne mutlu eder seni bu hayatta? En çok beni mutlu eden şey sevdiklerimin mutlu olması. Aa, güzel cevap. <laughs> Tatlış oldu. Son soru. Resim öğretmenliği okumuş... Oh be, geldik. Evet, öğretmenim ben. Resim öğretmenliği okumuş biri olarak en çok hangi tarihi kişinin resmini çizmek istersin? Wow. Güzel soru. Frida Kahlo yatağında hep kendini çizmiş, kendini resmetmiş hasta yatağında yatarken. Bir de ben onu çizmek isterdim. Oh, güzel. Düşünsem daha bulurdum. Şu an o geldi aklıma. Ya bitti. Bugün Onedio'da sizden gelen soru cevapladım ve bitti. Keşke bitmeseydi. Ben yine gelirim. Umarım keyifli bir video olmuştur. Ben çok keyif aldım. Siz aldınız mı? <laughs> Öpüyorum.